Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta gene yepyeni bir oyundayız ve bugünkü oyunda hayvanları kurtarmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün hayvan kurtarma oyunundayız ve oyundaki hayvanları teker teker alıp kurtarmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Burada bir bina var ve binanın katlarından çıkarak hayvanları alıp buraya getiriyorsunuz ve en değerli hayvanlara sahip olmaya çalışıyorsunuz. Hızlı bir şekilde hemen başlıyoruz. Arkanıza yaslanın ve başlayalım. Bina yıkılıyor bu arada.
Dostum nasıl yani?
Eğer ki binanın içerisindeyken arkadaşlar üst katlara çıkarsan bina yıkılıyor ve hayvanı getiremeden ölebiliyorsun. Yani nasıl bir oyun oynadığını şimdi hep birlikte göreceğiz. İçeri girip almaya başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bak bu sağdaki hayvanlar çok değerli büyük ihtimalle. İçeri girdiğimizde oha! Rakun. Rakun. Rakun aldım tamam. İlkinden rakun aldım. %7 %8 dedi risk. Bunu getirelim bakalım ne oluyor. O bu çocukta dragon falan var.
Adama bak.
Aa golem molem var. Değişik cayılar falan var. Gel bakalım place. Koydum. <laughs> Bu bize bir para kazandırıyor ve bundan kazandığımız parayla üstünden arkadaşlar shop'a giriyoruz ve dayı bize neler varsa göster bakalım diyoruz. Ve burada o yemek çıkıyormuş. Aa, buradan yemek falan alıyoruz ve bu yemeği büyük ihtimalle hayvanımıza verdiğimizde o mutasyona falan uğruyor arkadaşlar. Yani böyle şeyler oluyormuş. Bakın bina gene yıkıldı. Oha.
Aman Allah'ım.
Bak şurada da bir tane shop var arkadaşlar. Bir de oraya gidelim bakalım. Büyük ihtimalle o da hızlandırıcı falan veriyordur. Çünkü benim parayla hızlandırıcı almam lazım. Bu arada bina yıkılırken oyun kastı. Aynen bakın burada da arkadaşlar balta var. Oo. Bakın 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 hızlandırıcı var. Fire Hose. Ateşi durdurma var. Gravity coil'i var ve değişik şeyler var. Blocks kolay alamak. Şimdi üst kata çıkıp bir riske gireceğim. Kedi var boş ver. Çık çık çık. En değerli hayvanı alalım. Köpek. Aha örümcek var ama kafesin içinde. Onu nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Bu ne? Snake. Bir üst kattakini alayım. Bu ne? Bu ne? Giraffe giraffe giraffe. Ya aşağı atlayabiliyor muyum?
Dostum oluyor be.
Aha aşağı atlayamıyoruz. Risk 15, risk 16. Bina yıkılacak, bina yıkılacak. Eğer çıkaramazsam bina yıkıldı. Nadir bir giraffe aldım. Hadi. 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 Yes. Çıkardım galiba arkadaşlar.
Dostum tamam be.
Bina yıkılmadan grafiği aldık. Yani zürafayı aldık galiba arkadaşlar. Bakın nadir bir şey kazandım. Şimdi bunu hemen içeri koyalım. Koy. Yes. Bu arada indeks nasıl oluyor bilmiyorum. Oho. En üst kata çıkıp inseydik var ya 10 numara da olabilirdi. 1.4K vermiş bu. Bu da 1.9K oldu. Bir bakalım şimdi buradan ne oluyor. Neler var sana göstereyim diyor. Göster dayı. 750'ye bak böyle bir şey vermiş. Bunu hayvana veriyormuşuz galiba. Ver feed diyoruz. Ve yediğinde bakın arkadaşlar o gold oldu. Yani değişiyor arkadaşlar. Hayvan daha fazla para kazandırıyor.
Ve iyi bir.
Adam da yan tarafa dragon getirmiş. Dragon nasıl getiriyor inanın bilmiyorum. Dragon'u getirmekle uğraşacağız arkadaşlar. Biz de Dragon'a 19 Robux'a da satılıyormuş bu arada. Elma için 2.5K ihtiyacımız var. Bence geldiğimde elmam olur. Uf, Dragon'u çok iyi. 41K para bırakmış. Dragon'u 41K para bırakmış arkadaşlar. Burada Robux'ta satılanlar var. Rainbow Balloon ve değişik şeyler vermiş. Shop'ını gördük zaten. İçeri girelim bakalım. Üstüme yıkılmazsa alalım. Peki içerideki Spider'ı alabiliyoruz mu? Legendary. Nasıl save'leyeceğiz onu? Unlock Animal Cage. Aa, dur bekle açayım o zaman ben bir arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada burada obby yapıyoruz bu sefer. Aa, hayır. Hayır. Hayır Robux'la. Robux'um gitti.
Dostum olamaz.
Vallahi Robux gitti arkadaşlar. Eğer öyle bir şey olursa tekrardan alayım bakayım. 7 Robux gitti galiba. Bina tekrardan geldi. Bina üstüne yıkılırsa ölüyorsun aga. Ona dikkat etmen lazım. Gir.
Köpek geldi. Spider yok mu? Az önce Spider'ın için 7 Robux'umuz gitti. O monkey diyor. Nadir ama en üst katta gideceğim. Köpek hadi. Hadi. Kapibara. Bakayım yukarıda ne var arkadaşlar. Kapibara. Hadi oğlum. Oho, nadir kapibara. Hayır. Aşağıdaki kapibara line. Girafe tamam var zaten, aldık. Unicorn. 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 Lütfen yıkılma. Lütfen yıkılma. Lütfen. Aa, kafam sıkıştı. Belki şu an saniyelerle savaşıyorum arkadaşlar. Yani yıkılacaktır. Belki şu an büyük ihtimalle yıkıldı bence. Ben çıkamadan yıkıldı bence. Risk arttı. Çok arttı. Yıkıldığına eminim. Bari bunu çıkaramadan yıkılacak. Aa, çıkardım.
Dostum adamsın.
Ya o 7 Robux'umuzun gitmesi kötü oldu. Bak. Oo, tam zamanında çıkmışım he. Ve getirdik buraya hayvanımızı. En değerli hayvan ne bilmiyorum arkadaşlar. Yukarı katlarda büyük ihtimalle en değerliler vardır. Şimdi stokçuya geldik. 2.2 paramız var. Mesela bir tane daha aldım. Saman gibi bir şey. Onu da mesela buna verelim. Bakın o da gold oldu. Yemeklerde en değerli ne acaba? Bir bakayım yemeklerden en değerlisini alabiliyor muyuz acaba diye bir ilkinden gene. Aa, Galaxy Pot varmış. 5 milyona satılıyormuş arkadaşlar Galaxy Pot. Pekala, sağdan Exclusive'den 19 Robux'a satıldığı için bir Dragon alalım. Bakalım ne kadar para kazandırıyor. Ve Dragon geldi. Gördüğünüz gibi en pahalı Dragon geldi. 3.6K, 4.8K, 6K. Vay. Videoyu beğenip burada like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı oyunlar getirmeye devam ediyoruz. Bakın çok iyi. Tamam, buna bıraksın parayı. Ben şimdi hızlı bir şekilde hemen yukarıya da çıkacağım. Abi Robux'ta balon alayım mı? Direkt yukarıya atlarım. Bekle. Robux. Rainbow balon alalım. Rainbow balon. 27 Robux bence iyi.
Bence de fiyatlar uygun.
Arkadaşlar size gösterebilmek için yapıyorum. Bunlar o yüzden like atın. Bir balon var. Oğlum bina yıkıldı. Kız gitti, içeride kaldı. Kız içeride kaldı şu anda. Kız içeride kaldı. Allah kafasına yıkıldı. <laughs> 100 bin para da 9 Robux'muş ya bu arada arkadaşlar. Dur bir de bunu alalım bari. Bir şey diyeceğim. Bunu almam gerek yok. Zaten benim Dragon bu kadar para bırakmıştır. Ana! Bu nasıl bir bina? Anahtar var. Bir yaptım. Yeşil anahtarı aldık. Bu ne ya?
Dostum bu garip bir.
Dur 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 gir. Oğlum! Benim dragondan, benim dragondan, benim dragondan. Arkadaşlar çıkaramayacağız bence. Arkadaşlar çıkaramayacağız bence. Balonu kapat, balonu kapat. Eğer çıkarırsak Mythic Dragon aldık. Oo! Mythic Dragon çıkardım.
Adamsın.
Vay, mekanı Robux'tan sıra getirmiştik. Normaline getirdik şimdi arkadaşlar. Robux'ta olan biraz daha yanarlı dönerli arkadaşlar. Rainbow'muş. Bu normal. Ama bıraktığı paraya bak, 115k para oldu. Uf, çok iyi. Şimdi bunlara verebileceğim ne pahalı yemek var? Bir bakalım. Yukarı doğru 12k'lık, 55k'lık, tamam. Meat varmış arkadaşlar. Bakın bu. Bunu verelim mesela. Kime verelim? Bu Dragon'a verdim. Oh! Neon oldu.
Vay. Fena oldu.
Arkadaşlar Neon Dragon'a dönüştürdüm. Aa, çok iyi. Hemen gidip en pahalı yemeği vermeden önce balonla burada en üst kattan en değerlisini alabilir miyiz diye merak ediyorum arkadaşlar. Şuradan bir kere daha zıplayabilir miyim? Yıkıldı mı? Yıkılmadı. Of, aha. Kafayı mı vuruyorum?
Uyanık. Bunu şey yapmış. Çıkamıyorum diye. Ama bizi bilmiyorsun sen. Oha, en üst kata geldim. Girebilir miyiz? Abi camdan girme yok mu? Camdan girme yokmuş ya.
Dostum olsa haksızlık olur.
Ne var peki? Unicorn var. Tüh. Camdan girilmiyormuş. Bu ne? Unicorn. Orada bir şey vardı ama ne olduğunu anlayamadım. Arkadaşlar bir bakacağım şimdi, dur. Tam burası son kat. Oh! Golem! Arkadaşlar golem vardı orada.
Dostum onu alabilir misin?
Flying Carpet'la da belki gidebilirim ama dur bakayım. Of, oyun kastı. Fusion. Aa, öldüğünüzde balon gidiyormuş. Arkadaşlar öldüğünde her şey gidiyor. Çok saçma. Çok saçma. Bugün anahtarlı kule. Lan kırmızı. Oha, içeride golem var. Yeşil anahtarı bulamadım ama. Yeşil buradaymış.
Yaparsın çabuk.
Yapamadık bence arkadaşlar. Bence yapamadım. Arkadaşlar çok değerli bir Rockman denen bir şey var. Taş adam aldım. Çıktık çıktık arkadaşlar. Çıkamadık bence. Oradan çıkabilir miydim acaba? Lütfen. Çıkardım. Çıkardım. Çıkardım.
Dostum sen fena dizdin he.
Of, ben fena dizdim galiba mekanı. Çok iyi oldu şu an arkadaşlar. Oha, Rockman getirdim. En nadir ne burada acaba onu bilmiyorum bu arada. Pekala bir paralarını toplayalım. Ne kadar para olmuş? Oha arkadaşlar, verdiği paraya bak. 312K ve 312K'ya taş adam için bir şey alabilir miyim? Oha, 500K'ya lollipop varmış ama stokta yok. Stoklar birazdan yenilenecek. Tamam, 500K'ya belki lollipop alabiliriz. Bence 500K olur. Bu arada hemen risk 5 diyor. Aa, bu Obi Troll kulesi gibi bir kule. Ve bunun tepesinde belki daha değerli bir şey vardır. Fusion ne kadarmış acaba? 37. Fusion coil. Alınabilir. Aa, canım azalıyormuş. Alınabilir aslında ama neyse dur. Normal bir şekilde gideyim. Bence bu parkur olduğu için hemen yıkılmayabilir. Bu ne? Rockhound geç. Bak bu bence parkur ya arkadaşlar. Hemen yıkmayabilir. Köpek.
Dostum emin misin?
Öyle olacağına inanıyorum. Köpek. Yıkılmaz inşallah kafamıza. Ya aga! Bunu nasıl bitirek o zaman? Aa, ama böyle çok zor. Böyle zor. Yani kolay yapması gerekmiyor muydu? Bir tane Fusion Coil alayım. Ha, burada balon alalım arkadaşlar. İnanılmaz işe yarar. Burada balonla var ya, mükemmel çıkarız tepeye. Çabuk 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 çabuk. Süper high balon aldım. Çabuk. Evet. Düş. Bir daha zıpla. Böyle böyle en tepeye çıkarım çabuk. Ne varmış orada? Giraffe var. Oha. Kafamı vurdum. Ya hayır. Var mı değerli bir şey? Spider! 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 Legendary! Çabuk! Yıkılacak. Çabuk arkadaşlar.
Dostum çabuk al.
Aa, çıktım. Çıktım. Spider aldım. Spider aldım. Zaten en başta ben bunu alıyordum. Alacaktım yani. Bakayım yıkılacak mı? O yıkılmadı ha. Ve getirdik arkadaşlar. Şimdi hemen paraları çekelim bakalım. 436 olmuş. Oha, 500'ü geçtik mi? 690 oldu arkadaşlar. Bir yemek alalım bakalım ve besleyelim. Evet, 550K'lık yemek gelmemiş daha. Sadece 12K'ya havuç gelmiş bir tane. Bakalım, beklemeye devam. O yemeğin gelmesi için. Aa, bu arada hemen çökmedi ya. En tepeye çıkabilirdik burada galiba arkadaşlar. Çıkıyorlar şu anda. Ben çıkayım arkadaşlar. Balon gider ama.
Şuraya bakalım bir de burada ne varmış. Balta. Bu ne işe yarıyor ki? Allah Allah. Baltayı nerede kullanacağız abi? Speed coil, water bucket, fire hose, ateşi durdur, gravity coil. Kalpli balon. Grapple hook mu? Grapple hook aldım. Nasıl kullanacağız bunu?
Dostum hadi bakalım.
Grapple hook geldi arkadaşlar. Gene anahtarlı kapı geldi. Yeşil hemen alalım. En değerlisi yeşil oluyor burada. Önce kız açtı kapıyı ve aldı. Aa, açamamış. Oha, Rockman'den bir tane daha aldım. Öbür tarafta kim vardı acaba? Ben hep Rockman'ı alıp alıp gidiyorum. Oğlum balon açıldı. Çabuk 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 çabuk. Getirdim. Orada da bir şey vardı ama ne vardı anlayamadım. Getiriyoruz arkadaşlar. Getirmeye devam abi. Grapple hook'u kullanacağım şimdi. Yukarıya Batman gibi çıkmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Koyduk abi. Parayı bir çekelim gene. Tamam. Değişik ve çılgın bir oyunmuş arkadaşlar. Farklı bir oyunmuş yani. Tamam, çektik parayı. Şimdi Grapple hook'u kullanacağız. Bakalım nasıl olacak.
Dostum hadi bakalım.
Hadi bir görelim bakalım arkadaşlar. Geldi. Gene bu anahtarlı olandan geldi. O ne? Yılanmış. Peki burada daha değerli. Oğlum Spider. Buradan çıkabiliyoruz mu? Abi camdan atlanıyormuş zaten ya. Arkadaşlar bu camdan atlanıyormuş biz sabahtan beri. Ben bunu yapmıyormuşum bak. Öbür binada camdan geçemiyor ama balkonda da çıkılıyor. O bu arada hemen yıkıldı ha. Çok hızlı yıkıldı bence bu. Hadi o bir kulesi gelsin, en tepesindekini görelim. Ne geldi? Oha, değişik bir kule geldi arkadaşlar. Bu daha değişik bir kuleye benziyor. Yapar mıyız abi? Yapabiliriz. Hiç anahtar almadım ama. Oh, anahtar almadık. Yeşil anahtar almam lazımdı. Alıp sonra en yukarıya çıkacağım. Green Key varmış zaten ya.
Dostum bence öldün.
Hayır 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 lütfen. Lütfen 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 son kata kadar gelin lütfen. Lütfen lütfen Spider. Almış. Dragon almış arkadaşlar. Acaba onu... Oo, o da öldü. O da öldü. Ben de öldüm. Bu arada bütün itemler gidiyor öldüğümüzde. <laughs> İkimiz de aynı anda öldük. <laughs> İkimiz de aynı anda öldük. Tamam, bir paraları çekelim bakalım ne kadar olmuş. Oha, 700 kaldı. Arkadaşlar buradaki dayı da stok yok ya. Niye stok yok? Aa, gelmiş lollipop. Tamam, şekerimizi kime verelim? En değerli dragon olduğu için dragon'a vereceğim. Ama hepsi bir araya girdiği için şu an nasıl vereceğim? Oğlum sen çık oradan dragon. Verdim. Oha arkadaşlar ne oldu? Dragon Flamingo Flaming mitik oldu arkadaşlar.
Dostum daha iyi oldu.
Baya değişik bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Güzel güzel güzel, değişik ama farklı bir şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Aynen hoşuma gitti, güzeldi yani. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.